Efendim, E Y T yasasının önümüzdeki hafta meclise sunulması bekleniyor. iki milyon iki yüz elli bin kişi faydalanacak şimdilik yasadan ama bir ayla hatta birkaç günle E Y T'yi kaçıranlar var. Emeklilik kapısını açmak içinse kritik detaylar var. Biri yasa gereği tehlikeli ve ağır işte çalışanlara verilen yıpranma hakkı. Bakalım detaylara şimdi.
Bazı çalışanlarımızın E Y T kapsamını bir ayla, on beş günle, iki ayla kaybettiklerini de görüyoruz.
Ama mevcut yasa çerçevesinde yaşı geri çeken haller var. Onlardan biri fiili hizmet zammı, yani yıpratıcı işte çalışana erken emeklilik yolu açık.
Bu mesleklerde örneğin ağır ve tehlikeli işler sınıfı, kimyasal e, madde üreten e, iş kolları, emniyet teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri, basın sektörü
Gibi kırkın üzerinde iş kolunda tehlikeli ve ağır işlerde çalışanlarda geçerli yıpranma payı. Bunun için de yıpranma hakkı olan mesleğin kodunun doğru bildirilmesi gerekiyor.
sadece gün kazandırmıyor, emeklilik yaşınızı da geri çekmiş oluyor.
E Y T kapsamına giremeyen, kaçırdım diye üzülen bir çalışan eğer fiili hizmet zammı kapsamında çalıştıysa yıpranma süresi işe başlangıç tarihini geriye çekebilir. Bu durumda o çalışan da E Y T'den faydalanabilir.
Madende çalışan bir vatandaşımızı düşünelim. Bir yılda üç yüz altmış gün çalışıyor. Artı bunun üzerine doksan günde fiili yıpranma payı alıyor.
Yani üç yüz altmış gün çalışsa da S G K bunu dört yüz elli gün olarak kabul ediyor.
Siz beş bin gün çalıştınız, dokuz yüz günü de buradan aldığınız için ne oluyor? Sizin çalışmış olduğunuz gün çalışmadığınız halde mesleğiniz gereği dokuz gün çalışmış gibi kabul ediliyor.
Bu sayede elli üç yaşında emekli olacakken üç yıl geri çekerek elli yaşında emekli olabilir çalışanın. Bu nedenle emeklilik başvurusundan önce yapması gereken bir şey daha var.
Bu fiili hizmet zammından yararlanacak meslek kodları vardır. Bu meslek kodlarının da doğru tanımlanıp tanımlanmadığını da kontrol etmeleri gerekiyor.